Arkanda baban yoksa bile, baban var da olsa da yoksa bile arkanda devlet var. Anne gibi şefkat gösteren devlet var. Maşallah gençler telefon ışıklarıyla bize teşekkür ediyor. Sağ olun. Daha beraber yürüyeceğimiz çok yollar var. Cumhurbaşkanımıza bu şarkıyı çok söyledik. Bundan sonra da hep beraber bu yollarda beraber yürüyeceğiz. Bu yağmurlarda beraber ıslanacağız. Ama birliğimizi, beraberliğimizi kimse bozamayacak. Maşallah. Bize de her şey sizi hatırlatıyor. Allah razı olsun. Maşallah. Cumhurbaşkanımıza da Malatya'dan bir selam olsun. İşini kurdun, aşını buldun. Tabii sırada evlilik var. Anne babanız sizin için bir çeyiz hesabı açtırmışsa, o hesapta biriken miktara %20 de devlet olarak biz katkıda bulunuyoruz. %20, 100 bin lira biriktirmişse annen baban, 20 bin lirada biz veriyoruz. Ne kadarsa %20 de devlet. Evlendikten sonra bir de ev almak gerekiyor değil mi? Dünyada mekan, ahirette iman demişler. İlk kez ev almak için biriktirilen paraya da gençlerimize %25 peşinatın %15'i bizden olacak. Geçiyoruz çalışma hayatına. Asgari ücretli kardeşim, asgari ücreti 1300 liraya çıkarıyoruz. Hayırlı mübarek olsun. Taşeron uygulamasını da yeniden düzenliyor. Asli işlerdeki taşeron kardeşlerimizin tümünü kadroya alıyoruz. Diğer kardeşlerimizin de haklarını sonuna kadar gözeteceğiz. TOKİ asgari ücretli ve dar gelirli vatandaşlarımız için uygun şartlarda evler yapacak. Memurun, işçinin gelirini enflasyona ezdirmedik. Bundan sonra da ezdirmeyeceğiz. Çiftçi kardeşim, yemde ve gübrede artık KDV olmayacak. Kayısının üzerinde KDV olmayacak. Kayısı, o bereketli güzel kayısı yetişirken gübresi inşallah KDV'siz olacak. Genç çiftçilerimize proje karşılığı 30 bin lira karşılıksız destek vereceğiz. 30 bin lira karşılıksız destek.
Ve yine bütün üreticilerimize sahip çıkacağız. Ürününü lisanslı depolarda saklamak isteyen çiftçilerimize kira desteği uygulamasına da başlıyoruz. Seracılarımıza verdiğimiz elektriği ucuzlatıyoruz. 5000 köye gelirken orman işçilerimiz vardı. Buradan söylüyorum. 5000 köye 5000 gelir getirici orman projesiyle de orman köylülerimizin gelirlerini artıracağız. Polis kardeşim 2200 olan ek göstergeni 3000'e çıkarıyoruz. Biraz sonra polislerimize ayrıca bir müjdem olacak. Esnaf kardeşim 2002'de %47 oranında faizle kredi kullanabiliyordun. Şimdi ise %4-5 faiz oranıyla kredi kullanıyorsun. Ancak bundan sonra esnaflarımıza 30 bin liralık krediyi faizsiz olarak vereceğiz. Herkese elimiz değiyor mu Malatyalılar? Herkese dokunuyor muyuz? Herkesin rızasını alıyor muyuz? Sizin de rızanızı aldık mı? Maşallah. Basit usulde vergilendirilen esnafımızdan 8 bin liraya kadar olan geliri için artık vergi almayacağız. Emek yoğun sektörlerde yatırımcıların talebi halinde anahtar teslimi fabrika yapıp yatırımcıya çok sembolik bir kirayla teslim edeceğiz. Biz fabrikayı yapalım, yatırımcımız da üretsin, istihdam sağlasın. Özetle hiçbir vatandaşımızı değil namerde, merde dahi muhtaç etmedik, etmeyeceğiz. Allah kimseye göstermesin. Hasta olursan, ihtiyaç sahibi olursan devleti yine her zaman yanında bulacaksın. Önümüzdeki dönemde 29 sağlık bölgesinde toplam 56 bin yatak kapasiteli şehir hastanesi kuruyoruz.